Sürprizleri bizim sevdiğimiz gibi sever misin? Şimdi öğreneceğiz. Sonuçta önümüzde en gizemli ve en inanılmaz meydan okuma bizi bekliyor. Ve birkaç saniye içinde başlayacak. İyi seyirler. Önce kasamı açmaya hazırım. Umarım orada iyi bir şey var. Keşke sezgin beni yanıltmasın. Hayır, yanıldım. Bu brokoli. Evet Zak, kesinlikle şanslısın. Bakın burada ne kadar var. Hepsini yemek istemiyorum. Sanırım kasada bir şey kalmadı. Blana çok kötü kokuyor. Çabuk ye Zak. Aslında ben bunu yapıyorum zaten. Hisler en iyi bir şey değil. Sanki ben ot yiyormuş gibi hissediyorum. Kusacağım şimdi. Yeter artık. Hayır, sonuna kadar ye. Hadi ağzını aç, sana yardım edeceğiz. İşte böyle. Aferin Zak. Yapamayacağını söylüyordun. Bak nasıl yapıyorsun. İşte biraz kaldı. Tamam, çeneni işlet. Bitti. Aferin sana. Midem ağrıyor. Hepsini yiyemem demiştim size. Iy, iğrenç kokuyor. Zak, hepimiz boğuluyoruz. Acilen parfüme ihtiyacım var. Umarım bu kokuyu giderebilir. İyice kullanmam gerekiyor. Ben de vantilatörü açayım. Üzgünüm, kendimi çok rahatsız hissediyorum. Ama bunları kendiniz yaptınız. Her şeyi unutalım ve kasamda ne olduğunu görelim. Eminim orada ilginç bir şeyler var. Hmm, ne olduğunu anlayabilmiyorum. Vay canına, kocaman bir siyah şapka. Denesen mi Lili? İyi oturdu. Tam benim bedenim. Bakın bir şeyler oluyor. Nereye kayboldu? Lili neredesin? Geri dön. Hiçbir şey anlamıyorum. Ne garip bir his. Beni görebiliyor musunuz? Görünmezlik şapkası gibi görünüyor. Dur deneyeyim. Vay canına Zak, sen kayboldun. Ama yine de burada olması gerekiyordu ama değil. Aa, neden bizi korkutuyorsun? Üzgünüm, sadece biraz eğlenmeye karar verdim. Lili, şapkayı bana ver. Hayır, o benim kasamın içindeydi. Bakalım Bella'da ne var? Vay canına, bir paket Doritos. Kötü bir başlangıç değil. Ben de tam acıkmıştım. Hadi yiyelim. Ben de istiyorum. Bu paketi açmak o kadar da kolay değil. Ver şunu bana. Şimdi her şeyi yapacağım. İşte böyle. Bir ve bitti. Ama her şeyi mahvettin Zak. Al bakalım. Aslında sana yardım etmek istedim. İşte bu senin teşekkürün. Benden ne çalmak istediğini biliyorum. Ama işe yaramayacak. Hepsini kendim yiyeceğim. Bunu göreceğiz. Planlarımdan asla vazgeçmeyeceğim.
Ellerini yemeğimden çek. Ay çok acıtıyor. Kendine ne izin veriyorsun Bella? Evet, bu her türlü sınırı aşıyor. Sorun değil. Şapkamı istediğinde elde etmeme yardım edecek. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum Bella. Vay canına, uçan nachos. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Şuna bak, bu inanılmaz. Lily nereye kayboldu? Şapkası da yok. Hmm. Aa, lanet olası bir şey. Sanırım nere olduğunu anladım. Merhaba Zak, uzun zamandır görüşmedik. Üzgünüm, biraz meşgulüm. Acilen nachos yemem gerekiyor. Bu arada bu benim şapkam. Onu yerine koy. Bunu öylece bırakmayacağız. Lily, duyuyor musun? Seni bulacağız. Zak daha fazla nachos kaçırdı. Onu yakalamalıyız. Aptallar, onları şaşırtmak ne kadar kolay. Orada bir yerde koşarken bütün yiyecekleri burada yiyebilirim. Dahice değil mi? Nefis. Yine de güzel şapkayı aldığıma çok sevindim. Ops, birisi döndü. Gitmek gerekiyor. Zak yine kaçırdık. Şuna bak. Neredeyse her şey yedi. Bu da benim. Bu sefer ben başlayayım, tamam mı? İçimde iyi bir şey var. Vay canına, çok fazla çilek var. Kasaya nasıl sığdılar? Yine de önemli değil. Asıl mesele mideme sığması. Nefis. Ne olgun bir meyve değil mi? Bella çok özensizsin. Bunu söylüyorsunuz çünkü beni kıskanıyorsunuz. Sonuçta sizde lezzetli dolgun bir çilek yok. Maalesef öyle. Bu konuda haklısın. Bir fikrim var. Ya kendine çilekli makyaj yapsam? Harika. Şimdi dudaklar. Sadece pembe değil, aynı zamanda tatlı. Her zamanki gibi saçmalıyor. Güzellikten ne anlıyorsun Zak? Tamam, seninle konuşacak zamanım yok. Bütün çilekleri yemeliyim. Buraya gel tatlım. Aa, bu tat bana yazılı hatırlatıyor. Ah, neredeyse unutuyordum yaprakları. Bella, onlara doğrudan yüzüme tükürmek zorunda değildin. Dikkatini dağıtma Zak. Kasayı açma zamanı sende. İşte yine orada iğrenç bir şey var. Bakmaya korkuyorum. Ama biz çok eğleniyoruz. Aç onu. Yapma ya. Acı biberler. Hiçbir şeyin beni beklemeyeceğini biliyordum. Vay canına. Yakında burası sıcak olacak galiba. Bol şans Zak. Korkarım artık bana yardım etmeyecek. Vay canına, ne kadar acı biber var. Bunların hepsini nasıl yiyeceğimi hayal bile edemiyorum. Ellerim korkudan titriyor. Keskin ve acı olduğunu hissediyorum. Bence herkes böyle bir şeyle başa çıkmak zor olurdu. Bu şeytanın kendisinden gelen bir sürpriz gibi. Bu arada işte burada. Zak biber ye.
Buna bayılacaksın. Bella, sonunda saçmalıklarını ne zaman bitireceksin? Bu komik. Sen hiç şeytana benzemiyorsun. Korkmuyorum. Çek şu aptal boynuzları. Tamam, bana biraz eşlik edebilirdiniz mesela. Hadi ye Zak. Keşke bana hatırlatmasaydın bunu. Belki ben... Hayır Zak, herhangi bir seçenek yok. Ye. Çok korkunç. Benim suçum neydi? Tamam, burası gittikçe ısınıyor. Bol su hazırlayın. Hepimizin yanmasını istemiyorsunuz değil mi? İçimde alevlerin yanmaya başladığını hissediyorum. Birkaç biber daha alırsam toz fıçısı gibi patlayacağım. Patlıyorum. Ne korkunç. Bir şeyler yapmalıyız. Belki kapatalım onu. Hayır, işe yaramadı. Aa, bir şey buldum. Zak, yakala, seni kurtaracağım. Tamam, itfaiye aracı zaten kurtarmaya geliyor. Ay, ne peşindesin Leli? Şimdi göreceksin Bella, endişelenme, her şey kontrol altında. Bir profesyonel çalışıyor. Ne kadar soğuk. Harika, devam et Leli. Zak'ın kurtarma operasyonu başarılı oldu. Dikkatli ol. Bana sıçradı. Sanırım kendime geldim. Kasayı aç Leli. Zaten açtım. Sanırım yine büyülü bir şey var orada. Hmm, garip, sıradan bir Kit Kat. Onun hakkında güzel bir şey. Aa, vay canına. Neden bu kadar uzun? Muhtemelen sonsuz bir Kit Kat. Vay canına. Böyle bir şeyi arkadaşınla paylaşır mısın? Hayır Zak, üzgünüm. Bu planın işe yaramayacağını biliyordum. Bu yüzden bir tane daha var. Ne yaptın Zak? Ay, galiba kötü oldu. Senin yüzünden düştüm. Sonsuz Kit Kat'ımı aldın mı? Bunu yapmak zorunda kaldım. Çünkü sen kendin paylaşmak istemedin. Şimdi bile yapmayacağım. Kalanları kendim yiyeceğim. Sen de otur ve bak. Salyalarım akıyor. Gerçekten denemek istiyorum. Korkarım bize bir kırıntı bile bırakmayacak. Nasıl yediğine bak. Evet Leli, görgü kurallarını öğrenmenin senin için sorun değil. Önemli değil. Çok lezzetliydi. Tanrım, daha önce hiç bu kadar güzel bir şey görmemiştim. Şu keser misin yüzüne bakmayı? Bunu ben yapabilirim. Burada bir tane gözlük var. Havalı görünüyor. Çok modaya uygunlar. Harika. İşlerinde güzel olacağım. Teşekkürler. Garip, burada bir şey var. Bunun neden olduğunu anlamıyorum. <gasps> Bella, Lili'nin saçını bir delik açtın. Ne korkunç bir şey. Saçlarım berbat oldu. Bella, bunu nasıl yapabilirdin? Üzgünüm, ben tamamen kazara oldu bu. Zak, bak elimde ne var. İplik ve iğne mi?
Sanırım ipucunu anladım. Lili ağlama, şimdi her şeyi düzelteceğim. Kendini topla. Saçını dikeceğim. Ne haber Zak, ne var orada? Vay canına. Çok iyi. Gördün mü? Boşuna endişelendin. Her şey yolunda gitmesi ne güzel. Zak, kasayı aç. Umarım lezzetli bir şeyler var. Vay canına, dondurma. Ne şans. Sonunda şanslıyım. Çabuk aç Zak. Bunu görmek için sabırsızlanıyoruz. Tabii izleyebilirsiniz. Ama ben dondurma yiyeceğim. Büyük bir kaşığım oldu. Çok iyi. Bize de biraz verir misin? Biliyor musun? Başka zaman. Lütfen. Biz arkadaşınız. Sana hayır dedim. Bana acıma konusunda baskı yapmayı bırakın. Bella, ne yapacağımızı biliyorum. Gözlüklerini kullan. Dahice bir fikir Lily. Yani öyle yapacağız. Bakalım Zak yemiş dondurmayı beğenecek mi? Nefis. Yine istiyorum. Ama dondurmama ne oldu? Neden bu kadar sıvı? Tamam ya. Bir kokteyl gibi içeceğim. Hmm, hoşuma gitti. Bu da fena değil. Lily, planın işe yaramadı. Milkshake'e çok benziyor. Ah, işte böyle. Bir fikrim var. Aç gözlü Zak'a ders vermeliyiz. Harika Bella, gözlüklerin bize yardım edeceğini biliyordum. Dondurmanın ne kadar bu kadar çabuk bitiyor? Hiçbir fikrimiz yok. Evet, kesinlikle hiçbir şey görmedik. Ama burada bir delik var. Nereden oldu? Bunu bilerek yaptınız. İtiraf edin. Zak, seninle konuşmayı çok isterdim ama kasamı açma zamanı. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Ay! Parmağımı iğneledim. Anneciğim çok acıtıyor. Burada bir iğne var. Nereden o? Lili, hak ettiğini buldun. Dondurmamı almamalıydın. Kendim daha iyi hissediyorum. Dalga geçmeyi bırak Zak. Ne var orada? Oo, hayır, bu bir kaktüs. Afiyet olsun Lili. Neden boş kasayı bana veriyorsun? Kaldır şunu Bella. Vay canına, çok fazla diken var. Burnum çok acıtıyor. İşte yine iğnelendim. Kirpi gibisin Lili. Çok komik Zak. Eğer bir kaktüs alsaydın sana bakardım. Tanrı'ya şükürler burnumdaki iğnelerden kurtuldum. Ve onları kaktüsten nasıl çıkaracağımı biliyorum. Bella, lazer gözlüklerine ihtiyacım var. Neyin peşindesin Lili? Yakında öğreneceksin Zak. İşte kaktüsümü ikiye böldüm. Hey, gözlüklerimi neden attın? Üzgünüm, artık onlara ihtiyacım yok. Kaktüsümü deneme zamanı. Umarım içeride lezzetlidir. Ama değil galiba.
Oldukça iyi. Hatta süper diyebilirim. Tanrım, bu ne iğrenç. Bu çok lezzetli olduğu için biz de denemek istiyoruz. Eğer gerçekten ısrar ediyorsanız tamam öyle olsun, paylaşmaya hazırım. Arkadaşlarım için hiçbir şey için üzülmüyorum. Teşekkürler, çok naziksin. Vay canına ne iğrenç. Aldın mı? Ben de sizi kandırdım. Sadece bir patates kızartması. Bende de bir paket var. İyi bir başlangıç. Monica şuna bak. Ben buna iyi başlangıç derim. Bir sürü patates kızartması aldım. İnanılmaz derecede şanslısın. Keşke senin yerinde olsaydım Suzy. Küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Bakalım burada kaç tane patates var. Sadece bir tane mi? Ne kadar küçük. Umarım en azından lezzetlidir. Evet, gayet iyi, sevdim. Monica'dan bir takviye alabilir miyim? Hayır, bu kötü bir fikir. Ellerini patateslerimden çek. Bunu kendim yiyeceğim. Dur, en azından bana bir dilim verseydin. Çok geç, neredeyse her şeyi yedim. Çok güzeldi.
Okay, here we go.
Şimdi Suzy'nin sırası. Umarım bize verir biraz. Daha neler? Hayal bile etmeyin. Aç gözlü. Sadece beni kıskanıyorsunuz, itiraf edin. Herkes çok fazla patates almak ister. Evet, aynen öyle ve gerçi bir planım var. O zaman acı bir tabasco yemelisin. İsmini değiştirelim. Ortak bir dil bulmamıza sevindim. Ketçap için teşekkürler. Bu çok hoş bir şey. Eminim soslu patatesler daha lezzetli olur. Evet, çok sulu çıktı. Sonuca varmak için acele etme Suzy. Yanıyorum. Bana ne koydunuz? Şimdi patatesleri yakacak. Ona böyle ihtiyacı olacak. Ne korkunç bir şey. Burada sadece kömürler kaldı. Ama belki onlar da güzeller. Gerçi hayır sanmıyorum. Ne talihsizlik. Yemeğimiz nerede? Yemek için sabırsızlanıyorum. O zaten burada. Ama bu yiyecek değil, kola.
Wow.
Evet çocuklar, inanılmaz derecede şanslıyız. Acele etmemeliyiz. Şimdi kartlara bakmamız gerekiyor. Süper. Aynı anda iki el kullanabilirim. Ben yalnızım. Her şey açık. Bu sefer şanssızım. Şimdi kesinlikle başlayabiliriz. Ben hazırım. Şanslı bileti aldığımı kabul etmeniz gerekecek. Şunu keser misin Mary? İç şunu. Ve tercih daha çabuk.
Sakın acele etmeyin. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, kola çok ferahlatıcı. Görünüşe göre uzun süre beklememiz gerekecek. Mary, sana yardım etmeme izin ver. Ne yaptın Andy? Kes şunu. Su içindeyim. Neden bana döktün onu? Kola içindeyim. Bunun senden kurtulacağını düşünme.
Okay.
Tamam, şimdi kusura bakma, benim kolamı halletme zamanı. Tek elle açmak o kadar da kolay değil. Aa, kırdım. Gördüğün gibi her şey geri dönüyor. Kavanozu parmağımla açacağım. Asıl önemli olan nereye basacağımı bilmek. İşe yaradı, sana söylemiştim. Bakalım içinde ne varmış. Vay canına. Yüzümün içine köpük fışkırıyor. Yardım edin. Aa, nasıl da üzüldük. Çok üzgünüz. Umarım burada hala bir şey kalmıştır. Ya hiçbir şey yok. Boş işte. Biliyorum ki çok seviniyorsun Mary. Başla Emma. Hadi kola iç. Biz de sana bakalım. Kavga etmeyi bırak Andy. Ben de keskin dişlerimi kullanacağım. Bu arada onların yardımıyla bir kavanoz bile açabilirim. Elimden geleni yapmam gerekecek ama eminim başaracağım. Dürüst olmak gerekirse bu çok garip bir plan. Buna rağmen yine de işe yaradı. Bir şişe kola açtım ve şimdi sonuna kadar tadını çıkarabilirim. Tepeden tırnağa sulandın. E ne olmuş yani? Ama benim için lezzetliydi. O üzgünüm, kendimi tutamadım. Çok iğrençti. Ellerini şişemden çek. Andy. Orada kalan her şey benim. Pekala, içi boş. Of, ne kadar üzücü. Gördüğün gibi beni ısırmaya gerek yoktu. Ne güzel bir popet, hoşuma gitti. Buna ne diyeceksin Wendy? Bende bir sürü oyuncak var. Hata yapma Suzy, en çok şanslıyım ben. Daha önce hiç bu kadar çok popet görmedim. Vay canına, abarttığını sanıyordum ama hayır, bu gerçekten süper. Bir tanecik popetim sizinkinin yanında çok berbat görünüyor. Aa, bu düğmeler neden basılmıyor? Belki bu popet yenilebilir. Ne yapıyorsun? Onu yemelisin. Ama yapma, onu yiyemezsin. Aa, jelibondan galiba.
Belki benimki de öyle. Çok beklenmedik bir şey. Ne kadar harika. Keşke biz de deneyebilseydik. Belki benimki de öyle. Bunu acilen kontrol etmem gerekiyor. Bununla başlayacağım. Harika kokuyor. Hangi taraftan ısırmak istiyorum acaba? Evet, her şeyi anladım. Bu çikolata harika. Vay canına, tebrikler. Tanrım ne şans ama. Benim de çok şanslı olacağını biliyordum ve yanılmadım. Suzy vahşi gibi yiyorsun. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Mesele bu değil. Tüm yüzün lekelendi. Oo, ne kadar rahatsız edici. Hiçbir şey şimdi temizleyemeyeceğim. Bu arada çok lezzetli. Tatlı bir buzlama gibi. Her zaman her şeyi yemeye çalışıyorsun. Senden örnek alma zamanı geldi. Eminim popitlerim yenilebilir. Acaba bu sefer ne olacak? Aa, vay canına. Isıramıyorum. Yok artık. Hiçbir şey anlamıyorum. Neden bu kadar zor? Hayır, üzerime düştü.
Oh.
Görünüşe göre bugün onun günü değil. Hadi biraz oynayalım. Popit'in sesine bayılıyorum. Çok bağımlılık yapıyor. Hatırlattığınız için teşekkürler. Şu an